Bir şehrimize bakalım, bir semtimize. Hadi bakalım. Yayıncılığa hazırız. Aç lan kapıyı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Streamer Life Simulator 2 oynuyoruz. Dünyanın en iyi yayıncısı olacağız. O zaman hemen başlayalım. Evet, karakterimi ben böyle yaptım. Güzel olduğunu düşünüyorum. O zaman hemen yayını başlat diyelim. Umarım patron işe geç kaldığım için kızmaz. Baristayız galiba. Double shot espresso alabilir miyim? Bir cappuccino alabilir miyim? Şimdi müşterilerle ilgilenin diyor patron. Acaba kiminle başlamalıyım? İki kahve hatırlayamıyor musun? Sen aptal mısın?
Ananı yakarım.
Cappuccino, double shot espresso hatırlıyorum. Patron çok kızgın. Dikkatli olsam iyi olur. Götürüyoruz. Şöyle götürüyoruz ama. Hayırdır kanka? Evet, kahveleri döktük. Seni işe yaramaz aptal. Defol git şimdi.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Oha, dayak yedi bir de. Lavuk iki kahve düşürdük diye öldürüyordu az da. Bir daha buraya gelme dedi. Zaten bu işten nefret ediyordum. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Gazete gördük. Yayıncılık haberini gördük. 5 saat sonra. Erken erişimmiş bu oyun. Bazı can sıkıcı ve beklenmedik hatalarla karşılaşabilirsiniz diyor. Nere bura? Kahve dükkanının girişini bul. Gece gidiyoruz kovulduğumuz kahve dükkanına. Nasıl kapatacağım bunu? Nereye gideceğiz la? Yani yönetim ofisi orada. Açtım kapıyı.
Dayı bu ne?
Neyse, bunları çalıyorum. Buraya atıyorum. Patrona ceza olsun. Bunu kendi silahıyla vuracağım. Modeme kadar. Modeme kadar. 30 Hz. Olsun. Parçaları da çıkaracağız bir de. Çıkaralım. Hop. Hepsini çıkardım. Tamamdır. Masayı çalamıyoruz. Bunu da çaldım vallahi. Koltuğu da çaldım. Ben satacağım bunu. Burada başka alabileceğimiz bir şey var mı? Şunları bunları alamıyoruz. Of. Of. Bu ne oğlum? Gece burada bir şeyler olmuş galiba. Abi bunu görmedim. Şimdi bisiklete biniyoruz. Buradan gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım. Son bir kere geldik buraya. Haydi bismillah. Ev nerede?
Müşteri de.
250 metre sonra. Kestirmeden gidiyorum. Yeni ev burası mıymış? Vay be.
Here we go again.
Dünyanın en pis ikinci evine geldik galiba. Şuraya bir pardon temizleyelim. Şunu şuraya koyuyorum. Böyle arka plan güzel olsun. Masayı şöyle bir koyalım. Yok lan, böyle kalabalık olur. Böyle güzel. Petek de kışın güzel olur. Gayet güzel. Şimdi eşyalarımızı alalım. Bunu koyalım buraya. Tamam, bu tamam. Bu da tamam. Modemimizi de koyalım. Modem de şöyle. Monitörümüzü de koyalım. İlk önce sandalyeyi koyalım. Ofis sandalyesi. Kasamızı koyalım. Tamam. Kuralım. Şimdi bunları koyalım yerine. Tamam, güzel. Bu da tamam. Bilgisayarımızı açtık. Şimdi disket uygulamasını indireceğiz. Hadi bakalım. Duvar kağıdı varmış. Değiştirelim ya. Bu güzel, bu kalsın. Sistem özelliklerimiz burada. Şimdi web siteye girelim. Web'e girelim. Disketi indireceğiz. İnternetimiz de yavaş bu arada. Disket. DC bu. OBS'i de indireceğim. Felix. Hey dostum, orada mısın? Bana yaz. Ben buradayım. Ne var ne yok?
Harika, ne istiyorsun kankan kankana?
Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık.
Süper popüler bir yayıncı olmak istiyorum. Haha dostum, iyi şanslar, bay. Ben ciddiyim. Ciddiyim dostum, bana yardım et. Tamam tamam, sakin ol. Ne yapman gerekiyor? Yayın yapmaya nasıl başlayabilirim? Öncelikle Dodo web sitesine git ve kayıt ol. Dodo'ya girelim. Şu an 1,5 milyon kişi neredeyse canlı yayın izliyormuş. Nereden kayıt oluyoruz? FaronT. Eğer bu anlaşmayı kabul ederseniz sizi çok iyi sömüreceğiz. Ve siz bunun farkında bile olmayacaksınız. Hiçbir destek sunmayacağız ve sadece paranızı alacağız. Zaten başka seçeneğiniz yok. Şaka yapıyorum. Her şey profesyonelce. Dürüst olmayı seçmişler. Ses seviyesini ortaya çekiyorum sesli bağış gelirse diye. Şimdi Zamazor'dan bir mikrofon alacağız.
Zamazingo, zamazingo.
Ama benim bu interneti çözmem lazım. Bu ne kanka? Bunu alıyorum şimdilik. Ekoton siyah. Fakir hissediyormuşum. Olsun, zamanla iyileşeceğiz inşallah. Kaydoldum. Şimdi sihirli bir değnek bul çünkü şaka yapıyorum dostum. OBS uygulamasını indir. İndirdim. OBS'i indir. İndirdim. Her şey hazır. Başka ne var bir düşüneyim. Kanka. Kardeşim, gelen parayı nasıl kontrol edebilirim? Para mı? Ha ha ha. Hayırdır kanka? Hayırdır kral? Şimdi Donate Lab'i indirelim. Nerede bu Donate Lab? Lan. Adam geldi bu arada. O sıra ben de şuradan bir şeye bakayım. Adama bakayım. Eyvallah reis. Güzel. Mikrofonumuz da hazır. Mikrofonu da şöyle koydum. Benim kendime hem tuvalet hem de şey almam lazım. Banyo. Lan niye aldım? Lan bilgisayar kapandı, dur. Bu ne lan? Şimdi bakalım. Felix'e yazalım. İndirdim. Akış ayarlarını OBS'te yap diyor. Banka hesabımı doldurmaya hazırım. Anladım kardeşim. Şimdi ne yapıyoruz? Başarısız yayıncıların arasına katılabilirsiniz. Sadece yayın yapmaya başla. İzleyeceğim. Artı bir izleyici garanti. Kanka bu lavuk niye habire gömüyor bizi ya? Para kazandıkça ekipmanını yükselt. Zamazor'dan bir kamera alabilirsen al. Popüler değilsen bir kameraya ihtiyacım var. Kameralı yayınlar daha fazla dikkat çeker. Ama kamerasız bir yayıncı gördüm. Oyun oynuyor ve tonlarca izleyicisi vardı. Benden onun hakkında konuşmamı isteme. Fat Guy Zirik. Neyse ben gidiyorum. Sinirlerimi bozuyorsun. Ne anlatıyorsun lan? Paramla satın alacağım seni. Evet. Uyuyalım. Ya dur. Bilgisayarı kapatalım lan. Uyuyalım.
Öl ya.
Gün 2. Hadi bakalım. Yayıncılığa hazırız.
Aç lan kapıyı.
Şimdi hedefim 500 takipçiye ulaşmak. Eğer 500 takipçiye ulaşırsan partnerlik için başvurabilirsin. Partner olmadan abone kazanamazsın. Sen kimsin kanka? Hissedebiliyor musun bu evin enerjisi? Çok yoğun. Sen kimsin? Sadece gezgin. Rüzgar beni buraya getirdi ama bu ev huzursuz. Ne anlatıyorsun sen ya? Uzak kanki. Vururum kafana ha senin. Bu ne lan? İki tane top alacağım. Bunu deneyeceğim ya. Olmazsa da sıkıntı yok. Gel buraya. Ben taktım kafaya beyler, yapacak bir şey yok.
Gel buraya. Gel buraya. Evimize gidiyoruz. Ne ara pislendi anasını satayım. Artık sen benimsin. Beraberiz. Bu evde beraberiz. Tamam. Şimdi ne yapabilirim? Fakir, kirli, tuvalet aç. Yemek alalım bari. Niye hepsi beyinden gidiyor ya? Ne kadar saçma. İki tane zurna aldım o zaman. Bu arada kuryelik falan vardı bu oyunda galiba. Bir bakacağım. Seri kral. Eyvallah. Bunu da eve koyuyorum. Bekle kanka sen burada. Ben bir şeyler yapıp geleceğim. Teslimat işi. Teslimat işi akar. Oğlum 300 metre falan diyor la. Tepelerden gidiyorum. Uf. Uf çok iyi. Mekana geldik. Verelim tamam. Şu an ne kadar paramız var? 93 dolar. Şimdi berber var burada.
Harikasın kardeşim ya.
Bir şehrimize bakalım. Bir semtimize. Ne oldu lan, adamı mı ezdim ben? Lan adamı ezmişim. Burası neresi? Benzinlik mi? Galiba. Aman aman sen ezilme. Kanka ben sana bir tane aldım. Uy! 10 dolar. Şimdi eve gidip bir yayın akar. Evimiz nerede? Of, kadını ezdi gerizek. Oğlum ne oluyor? Herkes birbirini eziyor anasını satayım. Tamam evimize geldik. Ne işelim mi lan buraya? Yok, burası böyleymiş. Şimdi bir tane yayın. Şimdi bir tane yayın açalım. OBS'e girdim. Yayın anahtarım vardı Donate Lab'de. Yok, Donate Lab'de değil. Neredeydi? Heh, Dodo. Ha, abone ifadesi. Bu olsun. Güçlü hissetsin herkes kendini. 394 661. Girelim bunu. Kameram yok değil mi? Zamazor'a girelim bakalım. Zamazor'a girelim. Bir tane kamera alalım. Bunu aldım. Yayın adı. Tamamdır. Gelmeyen kalmayacak. Gelmeyen kalmayacak. Adam geldi mi bu arada? Hoş geldin kral. Tam şuraya koyabilirsin. Eyvallah. Yalnız zile basman hiç hoş olmadı. Ben buradaydım zaten. Bu ne la böyle? Dürbün gibi.
Abi yine mi yapacağız bunu da? Şuna alışmam lazım. Böyle E'ye basıyorum anasını satayım. Just chatting olsun. Şu an sadece milletle konuşalım. Haydi bismillah. İlk yayınımızı açtık. Güzel. Drop var diyorlar. 15 FPS'e düşürdüm o zaman. Konuşmalarınıza daha fazla küfür gerek yok. Filmler hakkında konuşuyorum. Da %75 şansım vardı. Yayını izleyemiyor musun? Çık kanka o zaman. İlla ben mi anlatayım bunu? Bu ne dayı, hiç kimse izleyemiyor yayını. Dayı en düşükte yaptı. Yapabileceğim bir şey yok benim şu an. Bir gecikme mi var? Ses. Güncel konular hakkında konuştum. Hafife almış o geri zekalı herif. Kanka çözemiyorum. Nasıl çözebilirim? Ben en düşük zaten. <laughs> Doğru diyor bu arada. Allah Allah. Ne yapacağız? Akıcı piksel pikseldir. Hı. Ben yazdım ha. Mod normal, genel sohbet, mod sub, mod emote. Clear. Bugün kaç saat yayın yapmanız? Uzun bir maraton mu olma yoksa kısa ve tatlı mı? Maraton. Beyler. Bir tane takipçimiz yok la. Drop sorununu çözemiyorum. Ne yapabilirim ki yani? Elimdeki şartlar bu beyler. Ne yapayım yani?
Benlik bir şey değil yani.
Yani ben de isterdim güzel bir yayın yapmak isterdim. Bir tane olumlu yorum yok ha. Kamerayı mı kapatsam? Ah güzel. La mı? Spor hakkında konuştum. Güzel. Tamam ben kamerayı kapatıyorum ya. Kamerayı kapatıyorum. Beyler nasıl düzelttim, geldi mi? Şimdi ne yapsak? Gaming. Oyun yok gerçi, doğru. Pool, ASMR. ASMR. Yok ya, bizlik değil. Cırt.
Çok zor ya.
Şimdi beyler ne yapıyorsunuz ya? Ne yapsak, şey mi yapsak? Yayın devam. 3 takipçi gelmiş arkadaşlar. Beyler Tur abi şarkı çıkartmış, ona mı bassak, ne diyorsunuz? Aa bağış geldi. Seni asla unutmayacağım. Kimdi atan? Unuttum, şimdiden unuttum anasını satayım. Dur nereden izleyeceğiz ya? Bir şey izleyemiyoruz mu? Sizinle sohbet etmek ve yaparken geri bildirimlerinizi almak benim için çok önemli. Çıksana kanka. Hop sen de çık. Adamsın. Sen de çık. İkiniz de çıkın. Siz de çık. Çık. Beyler. Adamsınız. Geliyoruz. Bitti. Akarsuları desteklemeyi seviyorum. Adamsın. Yeni YouTuber. Yeni yayıncı benim beyler. Hadi bakalım. Selamlar. Ben niye yazdım? <laughs> Adamsın kanka. Turbo. Turbo Tur abi. Selamlar kanka. Ne diyor? İzleyici araştırma. Siyasi. Siyasi sevmediler. Sevmediler. Oo, drop girer mi? Ses geldi. <laughs> Oğlum niye atıyorum bunu ya? Aha browser geldi beyler. Oğlum bildiğin adamlar Google yapıştırmış beyler. Sizi bir kenara alacağım. Alamıyoruz mu? Neyse kalın. MSU sınav yerleri. Çok güzel lan bu. Çıksana. Sen de çık. Abone olan insanlar aptal olduğunu söyleyin. Ters bir şey.
Ağlamaya başlayacağız değil mi? Tavsiye edin beyler. Helal lan. Aa, enerji bitmiş beyler. Bugünlük yayın bu kadar. Allah'a emanet. Ben YouTube'da dünyanın en iyi kanalını izledim ya. Güzel videoydu. Güzel güzel. Yayın da güzeldi. Bir donate'le bir bakalım. Parayı aldım. 17 dolar geldi. İlk yayın bak. İlk yayın 17 dolar. Virüs scanner da indireceğim. Lazım. Tamam, ne yapalım o zaman? Virüs şeyi iner. Bakalım. Aç hissediyorum. Of. Ye. Ne diyor? Fakir, kirli, yorgun, tuvalet.
Yalaka, lavuk, yalama, soytarı.
Tamam, uyku vakti geldi o zaman. Hayır, uyuyalım o zaman. Gün 3. Bugün bitiririm büyük ihtimal. Bir yayın daha yapar. Dayı her gün böyle mi uyanacağız ya? Sen kimsin ya? Crispy Jerry. Rahatsız ettiğim için üzgünüm. Önemli değil. Ne istiyorsun? Harbi açlıktan ölüyormuşsun gibi kanka. Hadi lan. İyi günler dost. Yine kirlenmiş burası. Acilen yayın yapmam lazım. Yayın aşkıyla tutuştum. Disket. Sen izleme lan bir daha. Göndermeyeceğim. Tamam kanki. Oha, bitçi mi geldi lan? Bu arada 400 göndermeyeceğim. Bu arada arada kırmızı şeyler çıkıyor. Onları bilen varsa yorumlara yazsın ya. Acilen yayın açarım. Yayın önemli. Web'e girelim ama dur. İlk önce ne bu? Fatura geldi. Of, faturalar da mı var bu oyunda? Dur bekle. Ha bu arada dün yaptığım yayını YouTube'a ekleyeyim. Hemen yükleyelim. Nasıl? Oğlum dün canlı yayın yaptım ya ben. Yayın açtım beyler. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ne diyor lan o? Nasılız bu arada? Aç mıyım? Yorgun muyum? O zaman bir tane dürüm alalım. Ne geldi? Beyler bekleyin. Döneceğim size. Yemek. Yemek açız. Ne diyordunuz? Fena değil mi? Eyvallah adamsın. Dışarıda bir gece mi tercih edersin yoksa online oyun oynayarak geçireceğim bir gece mi? Oyun ya. İyi şeyler oluyor kanka. Şimdi ne yapabiliriz? Tamam kanka. Oha! Bittogo gönderdi lan harbi. Yuh. Ama ben ona göndermeyeceğim bu arada. <laughs> Kaybol kanka. Şimdi daha yaratıcı olun mu? Ne yapayım kanka mesela? Bu arada bir yemeğim geldi, ben alayım onu. Yedim beyler. Ah! Yayın gitti, yayın gitti. Obaley. Adını söylüyorum, tamam. Beyler bu arada ben tamamladım her şeyi. Ben bir şeyler alacağım şimdi. Zamozor'a gireyim. 500 liram falan var lan şu an. Güzel kanka güzel. Sandalyeye boş ver. Ne anlatıyor bu lavuk? Tuvalete aldım. Küvet aldım. Fakir makir değilim bu arada. Görmüyor musun? Hala 196 dolarım var. Çok amatör müyüm? Gitsem bulaşıkları falan yıkamaya devam et kanki o zaman. Kanka şuraya koysana.
Hızlı olursak biraz. Şöyle yayında duş işi. Kanka çekil şuradan. Şöyle yapacağım. Tamam. İlk önce bir tuvalete girelim. Yıkanalım. Yayına devam. Ne yapıyorsunuz beyler? Devam. Oo, 7 kişi izliyormuş. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Devam et. Eyvallah beyler, 26 dolar gelmiş. Ne anlatıyor la bu? Bugün ne yapmışız? Tam Zamazor'dan çıktık, yeterli. Bağış gelmiş. Organ bağış. Adamsın kanka. Bu arada OBS'e bakalım. Enerjimiz 37. 15'te falan kapatırım. Tam beyler YouTube'dan video işi. <laughs> Adamsın. Beyler 76 takipçi olduk. Her gelen abone olursa çok teşekkür ederim. Beyler yayın patladı lan. Ne oluyor?
Abi emaneti yakala.
Rat attılar bilgisayara. Ne oldu, ne yapacağız şimdi? Tamam. Virüslerimiz temizlendi. Şu an 77 takipçimiz var. Güzel donetler alıyoruz. Güzel bağışlar alıyoruz. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Tam gaz devam edeceğiz. Dünyanın en iyi yayıncısı olma yolunda. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.